Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayız. Bugün kutu açımı yapacağız. Ee, yüz tane silah kutusu veya yüz elli de olabilir, <laughs> bilmiyorum. elli veya yüz tane de K P kutusu açacağız. Ee, bakalım bugün umarım şanslı oluruz. Ne çıkacak ne çıkmayacak ben de bilmiyorum. Hemen ilk olarak e, hemen kutumuzdan, ilk kutumuzdan başlayalım. Bakalım, silah kutusuyla başlıyoruz. Hoppa, iki günlük C X dört Storm çıktı. Ee, <laughs> at çöpe. iki günlük Elverci Multicam. Devam ediyoruz. Yine aynı silahtan çıktı. Sevmiyorum bu silahı ya. Ya şöyle bir artık H K falan S L çıksa, bir saniye benim sesimi ve e, bastırmasın oyun içi. Animasyonu açtım şu an ama animasyondan pek bir şey çıkmıyor. Yani daha seri seri açsam belki bir şey çıkabilir ama hani bu şekilde olunca daha e, nasıl diyeyim, geniş çaplı ve birazcık daha nasıl diyeyim, e, heyecan katıyor duruma. Ya hep böyle ağız mouse çıkıyor. Adam gibi bir silah çıksa, bende şans olsa zaten. Şans yok ya başta. Aynen, ekstra kutumuz da açılıyor. Bundan da on beş günlük tırtıl çıktı. Bu nedir ya? X M V T A T çıktı. Halen bakıyoruz. Fanas A T on gün. Hadi artık güzel bir silah çıksın ya. Z otuz altı C Silver. Fena değil, güzel silah. Elverci Multicam çıktı yine. Ee, iki yüz kırk beş kutumuz var, silah kutumuz. E T S R bir Flame çıktı iki günlük. Ee, iki günlük S Z beş yüz elli Gold. Lan bu silah var ya, eskiden efsaneydi be. Fanas A T'miz çıktı yedi günlük. E T S R Gold otuz gün, tamam, bu birazcık işe yarayabilir. Bunu kullanalım. Ee, H K bitti ya, benim H K bitti. S L zaten yok. Ya H K'nin çıkmasını istiyorum. Supas Flame çıktı. on beş günlük şey çıktı ya, yüz on beş A T güzel. Fena değil, onu geliştirip trickshot çekilebilir. Ee, mavi elvericimiz çıktı. C X dört Storm. Ya bu silah nedense çok çıkıyor bu ara ya. Hadi artık şöyle güzel bir silah çıksın. Şöyle tamam diyeyim, eyvallah diyeyim ya. Şunları aldığımıza değsin. Hani ben bin tane kutu açsam bir kırk dakikalık video olur herhalde. O yüzden böyle kısa tutuyorum. Artık çünkü biliyorsunuz yükleme hızım gerçekten çok yavaş. Ee, ciddi anlamda çok yavaş bir yükleme hızım var. Elverici Multicam iki gün.
Yine el verici multicam. Ya bu nedir ya? Artık güzel bir şey çıksın, sağlam bir şey çıksın ya. Al işte on beş günlük yine el verici çıktı, kırmızı. Ya kafaya tek atmayan silah pek bir işe yaramıyor artık ya. Çünkü, çünkü setler falan biliyorsunuz, karakterler çok ee, fazla yoğun. Yani şu an K bir T K çıktı yine. K X T K. Ee, heh, sonunda üç günlük bir H G'yi çıktı. Şunu bir kullanalım da unuturuz falan, sonra gider. Hediye kutusunda kaybolup gidiyor vallahi sonra. Evet, H K'yi A T çıktı. Şu an evet, F beş C S yedi Flame çıktı. Şu an iki yüz yirmi tane daha kutu var. Açıyoruz ama hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> otuz günlük yüz on beş T Flame, bak bu güzel. Tamam. Hadi şundan da bir on beş gün H K'yi at. Hadi be. S Z attı. Geçmişin efsane silahı. Ee, A U S çıktı. otuz günlük. Ya keşke bu hediye kutusuna gelen silahları e, yollama olsa ya. Hani benim ihtiyacım olmuyor cidden çünkü e, boşa gidiyor yani. Dönüştürmüş oluyorum sadece. Hani bunları keşke isteyenlere gönderebilsek ama öyle bir sistem yok maalesef. on günlük S Z beş yüz elli A T. O da güzel, fena değil. E T S R bir piksel. Şimdi diyorlardır neden animasyonunu açıyorsun diye. <laughs> Ya seri seri açsam e, göze takılmıyor bir de, hani videoda falan baktım kasma olur. O ara ne çıktığını göremezsiniz. Yani kutudan ne çıktığını. Bak bugün bir tane S L çıkaracağım. Ya kafaya koydum. Ya artık S L'nin çıkması lazım. otuz günlük supas çıkıyor arkadaş. Bu nedir ya? yedi günlük E T S R multicam. Of, hadi artık bir silah çıksın. M otuz iki multicam yedi gün. İyi, o da iyi. Hadi artık S L bir on günlük çıksın bari be. on günlük çıksın lan. on güne de razıyım. üç günlük beş yüz elli A T çıktı yine. iki günlük multicam. on günlük E T S R çıktı.
Hadi artık S L gelsin veya H K gelsin ya. on beş gün H K gelsin. on beş gün M S L verdi. H K istedik, M S L verdin. Olmaz ki birader. üç günlük zaitsev C F. Hadi artık. on günlük M S L neydi lan o silah? iki günlük Elverici Multicam. Eyvallah birader, o da iyidir. <laughs> A T çıktı. Ee, Elverici A T iki günlük Multicam. Hadi artık on günlük Elverici L. on günlük Elverici Gold. Evet, bence S L'den sonraki en iyi Elverici Gold olan. Hem hızlı çekiyor, hem de biraz daha hafif sanırım. Bir de duruşu var ya, böyle güzel bir duruşu var. on günlük Fanas Multicam. Arkadaşım artık bir S L çıkar. Bana bir S L ver. E T S ya bana H K'yi ver, tamam mı? Ya otuz günlük on beş günlük falan H K'yi ver multicam olandan. Ya da bana artık Elverici Silver ver. Bak buraya yazmışsınız kocaman kocaman Elverici Silver'ı. <laughs> Ama çıkmıyor. Yani ne yaptınız? Bin tane kutudan bir tanesine mi koydunuz Elverici Silver'ı? Onu da anlamış değilim. Multicam çıktı bak, yine multicam çıktı. Hayda. Yine Aus çıktı. Aus nedir ya Aus? O eskidendi dostum, artık bu karakterlere Aus işlemiyor. Bu karakterlerin tek bir ilacı var. O S L Ultimate, bu gibi silahlar yani. Yoksa bu yeni çıkan karakterler artık ölmüyor. beş yüz canı var lan. <laughs> üç yüz beş yüz canı var. Hadi artık. Artık çıkması lazım ya. Bak yüz seksen tane kutu kaldı. yüz elliye kadar açacağım. Sonra K P'ye döneceğim. İnşallah bari K P'den iyi bir şeyler çıkar. Yok, C X dört Storm falan filan. Bak ayar olmaya başladım ya. Hadi artık ya. Hadi bak, birazdan animasyonu kapatacağım. Hızlı hızlı yardırmayı düşünüyorum şu an. Zaitsev C F yedi gün. Tamam, o da iyidir. S Z beş yüz elli Multicam. Eyvallah, sen de sağ ol. Koleksiyon yaptık anasını satayım. Gold, A T, şey, e, Multicam. Daha var mıydı lan? Diğer versiyon. Başka hangi versiyonları vardı? <coughs> Hatırlamıyorum tam olarak. Fanas Multicam iki günlük. Hayda. E artık çık. E artık çık. Tıt tırıt tıt tıt tıt.
Kırmızı elvericiden çıktı bir böyle alevli ateş eden. Şimdi halen bekliyoruz. E T S R bir piksel yine multicam. Ben birazdan <clears throat> böyle giderse kapatacağım şeyi ya. Animasyonu kapatacağım. Hızlı hızlı çatır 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 yardıracağım. Öyle düşünüyorum şu an. Bak elverici multicam çıktı yine. Yapma böyle insan evladı. yüz altmış iki küsür kutu var. Yok abicim yok. Ya ben de şans yok. Bildiğin yok yani. S Z beş yüz elli. Hayda. Uzas çıktı. Ne yapayım lan ben Uzas'ı? Yalnız Uzas'la bu hani koşan karakterler var ya, onları taraması ayrı bir eğlenceli oluyordur ya. Hani adam dövme set böyle üstünde yirmi iki tane dövme var. Kollarını açmış böyle koşa koşa geliyor böyle. Alacaksın böyle çift çekecek bir dodası böyle pataküte pataküte tarayacaksın. O böyle sana sövecek, sen ona söveceksin. Hani bu takla çıktığı için bence Uzas'ı oyuna koydular. Hani, e, dengelemek için olabilir. Çünkü taklayı bir tek Uzas durduruyor ya. Başka bir şeyi durduramıyor. Arkadaş yüz elliden sonra animasyonu kapatır yardırırım. Bak yüz elli iki kutu diyor. Artık çıksın. Çık ulan. Çık insan evladı. yüz elli bir yok. Tamam. Animasyon kullanma. K P'ye geçelim. bin K P. bin K P. Böyle gidecek bin K P. Bak ilk on kutuyu sana söylüyorum. Ha üç bin geldi. sekiz bin güzel. beş bin. iki bin. Böyle biraz hızlı oluyor ama yapacak bir şey yok. yedi bin. Şöyle bir elli K çıksa çok temiz olabilir. iki bin, üç bin. Tamam güzel. bin geldi lan, şu bini var ya on bin veya yüz bin olarak görüyorum bazen. Böyle bir heyecan <laughs> heyecanlanma pırpırtı oluyor. yirmi bin çıktı güzel. yirmi bin K P de iyi. bin K P. Ee, altı bin. on bin güzel. altı bin geldi. altı K, bir K, dört K, bir dört K daha üstüne yapıştırdı. Bak böyle çatır çatır seri seri olunca otuz bin geldi. Evet. otuz bin K P çıktı. bin K P daha mı çıktı? altı bin daha geldi. iki bin K P'de daha geldi. yedi bin daha geldi. Hop on bin daha geldi. otuz bin daha geldi. dört bin geldi. O bin, üç bin. Böyle flex yapıyormuş gibi geldi bana şimdi. bin geldi. Hızlı hızlı. üç bin geldi.
bin K P, yirmi bin K P aynen. Bir bin daha geldi. üç bin daha geldi. Hoppa, bin daha geldi. Hep bin geliyor zaten ya. elli bin aynen, tamam. O kadar kutunun içinde otuz dokuz küsür kutunun içinde elli bin bir tane çıktı. yirmi bin geldi. Bir dört bin daha geldi. altı bin. Ee, elli kutuya kalana kadar açmayı düşünüyorum. beş bin geldi. üç bin. bin K P daha. Haydi dokuz bin. dokuz bin daha geldi. bin, bin daha geldi. Hoppa, bin, bir bin daha, üç bin. Aynen, bu kadar K P yeter. Şimdi bir otuz tane daha e, silah kutusu açabiliriz. Veya yirmi tane. Sonraya da kalsın. Hiçbir şey çıkmadı zaten ya. Aslında gece açmayı planlıyordum da. Ee, ya aslında onun pek bir farkı yok. Tamamen şans meselesi ya. Ya sabitleniyor çünkü kutular. Ee, ne çıkarsa yani illaki çıkan eşyanın günde kaç tane çıkacağı sayısı belirlenmiştir. Yani öyle tahmin ediyorum. O kadar çıkıyordur ve hangi zaman diliminde kime denk gelirse işte şans meselesi tamamen. Ama günde çok fazla kutu açan vardır eminim. yüz otuzda bırakayım. Yine bugün şanssız bir gün. yüz otuz bir. Hadi lan. Ay ben senin. Multikam çıktı yine. Aynen bu şekilde kaç kutu açtık? iki yüz kırk küsürdü. yüz elli tane oradan aç-, açtık. Sanırım yüz otuz küsürdü. yüz elli tane de oradan mı açtık? Yok lan. Ee, kaç oldu? Bayağı oldu ya. <laughs> Hesaplayamadım tam şu an. Videonun başlığında yazarım. Onu sonradan e, montajını editlerken e, hesaplar yazarım arkadaşlar. Bugün de şanssız bir gün oldu. Yapacak bir şey yok. üç tane şans kutum var lan. Dur şunları da açayım. Kırmızı bomba. Aynen. Çöp. Hiçbir şey çıkmadı yine. Bu kadar kutumuz kaldı. Ee, diğer kutu açma videolarında veya başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ee, seviliyorsunuz arkadaşlar. Bugün şanssız bir gün oldu. Yapacak bir şey yok. Elden gelen yok. Umarım diğer kutu açma videolarında, ee, şanslı oluruz. Tekrardan iyi davranın kendinize. Görüşmek üzere.